Herkese merhabalar. Yorumsiz kanalına hoş geldiniz. Bugün Anneler Günü, neler düşünüyorsunuz? Vereyim mikrofonu size.
Ee, Anneler Günü'nde bir destek lazım. İmamoğlu'nu özgürlük için bir destek lazım. C H P'ye bir çok teşekkürler. İmamoğlu inşallah çıkacak diyorum. Buradaki insanlarımız çok güzel şeyler yapıyorlar. Son günler özgürlük için de İmamoğlu'na son bir, bir hafta kaldı. Özgürlükte İmamoğlu'na çıkartacağız inşallah.
Ee, peki Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, direkt oradan girdiniz konuya, ben de oradan gireyim. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun önce diploması iptal edildi, sonra tutuklandı. Şu anda da sosyal medya hesaplarına erişim geldi efendim. Bu konuda neler söylersiniz?
Ya ben bu konuda şey düşünüyorum. İmamoğlu'nun yanlış yapıldığını, öğrencilerimizin, Teknik Üniversitesi'ndeki öğrencilerimizin çok anneler, Dilek İmamoğlu'nun buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Anneler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar. İyi ki Özgür Özel de buradan çağrıyla çıkacak inşallah. Özgür Özel'e buradan bir çağrım olsun.
Efendim son olarak şunu sormak istiyorum. Türkiye'nin en son il olan ilçesi neresidir? Bilginiz var mı efendim? En son il olan ilçesi Gebze midir efendim?
Evet, bu, bu çağrı da Gebze'dir.
Peki efendim. Son olarak e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na özgürlük dediniz.
Evet.
E, başka neler söylemek istersiniz efendim? Gündeme dair var mı söylemek istedikleriniz?
Ya bir de öğrencilerimizin destek lazım. De, gençlerimizin de burada hepimiz bir destek olmamız lazım. Ben de bir tenisçiyim bu konuda. Destek olmamız.
Sporcu musunuz?
Evet, Gebze Tenis Kulübü'ndeyim ben de.
Gebze Tenis Kulübü'ndesiniz.
İnşallah bu des İmamoğlu için bir destek, inşallah burada bir destek lazım.
Efendim siz sporcusunuz. Karın kası evde mi yapılır? Yani mutfakta mı yapılır yoksa spor salonunda mı?
Spor salonunda.
Spor salonunda diyorsunuz. Çok teşekkür ederim efendim. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız lütfen. Yorumsuz değil, yorum siz.